Selamlar değerli dostum, dersime hoş geldin. Zarfları inceledik, uygulamaları 2'deyiz. A bölümümüze başlıyoruz. Bir parçamız var. Bu parçaya göre bazı etkinlikler var. Ata ve Demet'in kendi aralarında zarflarla ilgili konuşmalar yaptığını görmekteyiz. Buna göre Ata ve Demet konuşmasındaki yorumlarda yanlış olanları gösteriniz demiş. Buna göre Demet, hayır orada sadece biraz zarf değil mi? Burada Ata nasıl sorusuna cevap veriyor. Burada bir yanlışlık var değil mi? Nasıl sorusuna cevap veriyorsa biliyorsun ne oluyor? Miktar zarfı oluyor. Burada tabii ki fiilin, fiilimsinin, sıfatın miktarını gösterebilir zarflar diyorduk hatırlayacak olursan. B kısmına geldiğimizde aşağıdaki tabloda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin türlerini işaretleyiniz demiş. Hemen şöyle bir inceleyecek olursak bunları gördük. Aralarındaki farkı biliyoruz. İçerisi çok kalabalık olduğu için derken içeri sözcüğü yön anlamı katıyor ama ek aldığı için yer yön zarfı diyemeyiz. İsim özelliğine dönüşmüş. Yukarı kata taşınan derken evet burada yukarı kat dediğimde ise yukarı sözcüğü kendisinden sonra gelen katı nitelediği için sıfat göreviyle kullanılmış. Bizden geride kalınca dediğimde ise burada yine ek aldığı için isim göreviyle kullanılmış. Aşağı indiğimde dediğimde ise evet burada bakın ek almamış ve fiilimsi nitelediği için yer yön zarfı olarak kullanılmış. Biraz ileri gidince derken yine ek almamış yer yön zarfı. Dışarıya çıkmasın dediğimde hocam ek aldığı için isim görevine dönmüş. İleri seviye dediğimde ise ismi nitelediği için sıfat göreviyle kullanılmış. Yukarı çıkmasını dediğimde ek almamış fiilimsi nitelediğini için yer yön zarfı olarak kullanılmıştır. Peki aşağıdaki etkinliği verilen parçaya göre yapınız demiş. Burada bir etkinliğimiz var. Ne diyor? Aşağıdaki parçada verilen numaralanmış zarfların türlerini yazınız demiş. En zengin vezirlerden biri derken miktar zarfı. Genç yaşında dediğimde ise tabii ki burada ne yapmış? Zaman bildiriyor. Zaman zarfı olarak kullanılmış. Onurlu sözcüğü ise burada fiil nitelediği için durum zarfı olarak kullanılmış. Amatör sporcu doğruluğuyla davranırdı. Nasıl davranırdı sorusuna verdiği için yine durum zarfı. Daha kolay dediğimde ise hocam burada miktar zarfı olarak kullanılmış. 1914 Ağustos başlarında zaman söylüyor, ne zaman sorusuna cevap verdiği için zaman zarfı olarak kullanılmış. Her yanıyla düşündü dediğimde ise burada ise nasıl düşündü, her yanıyla durum zarfı olarak kullanılmış. Burada bir durum zarfı gördük. Son 6 yılda zaman bildirdiği için zaman zarfı. Aksine uzun süredir diyor bakın.
Burada ise aksine durum zarfı olarak kullanılmış. Uzun süredir dediği için zaman zarfı, aralıksız dediği ise nasıl yaptı? Aralıksız durum zarfı olarak kullanılmış. Biraz soluklanması derken ise miktarını söylediği için miktar zarfı olarak kullanılmış. Evet, D seçeneğindeki etkinliğimize baktık. Aşağıdaki etkinliği verilen cümlelere göre yapınız demiş. Buradaki zarfları bularak türlerini yazınız diye söylüyor. Hemen şöyle bir türlerine bakacak olursak hocam. Bakın burada tam bu sırada anlatmaya başlamış. Ne zaman? Tam bu sırada. Demek ki burada ne var hocam? Bir zaman zarfı söz konusu olacakmış. Evet, adam koltuğunda kitap paketleriyle evden içeri girdi, yukarıya çıktı demiş. Bakın burada ise bir kere koltuğunda kitap paketleriyle durum zarfı olarak kullanılmış. İçeri girdi derken ise yön bildirdiği için yön zarfı. Kız korkak gözlerle ve büzülmüş. Burada kız korkak gözlerle derken bir durum zarfı var. Babasına bakıyor, babası boyuna söyleniyordu. Bakın burada söyleniyordu nitelemiş boyuna. Burada ise durum zarfı olarak kullanılmış. Kadın gururla gülümsedi. Nasıl gülümsedi? Gururla. Burada durum zarfı olarak kullanılmış. Kıskanıyor, mutlaka kıskanıyor. Nasıl kıskanıyor? Mutlaka kesinlik zarfı olarak durum bildirmiş. Adam öğlen vakti diyor. Nasıl yürüyormuş? Ne zaman yürüyormuş? Öğlen vakti yürüdüğü için zaman zarfı, nasıl yürüdüğünü bildirdiği için ağır ağır da durum zarfı olacaktır. Peki şimdi buradaki etkinliği tabloya göre yapınız demiş. Buradaki zarfları bulup ne zarfı olduğunu tespit edeceğiz. Buna göre hocam burada bu işleri akşama kadar dediğimde akşama kadar ifadesi zaman bildirmiş. Nasıl bitireceksin dediğimde nasıl da soru bildirmiş. Soru zarfı var. Akşam gelir gelmez oynamaya başladı. Akşam gelir gelmez zaman zarfı olarak kullanılmış. Evet, burada zaman zarfı bulmuş olduk. Gelir gelmez başladı. Bir de durum zarfı diyebiliriz. Çok uzun konuşunca hepimiz sıkıldık. Nasıl, ne kadar konuşunca? Çok uzun konuşunca burada bir miktar zarfı söz konusudur. Bir de baktığımızda evet, çok uzun konuşunca burada miktar zarfı olarak kullanıldığını söyleyebiliriz. Tembel insanlardan hiç hoşlanmıyorum. Hiç sözcüğü burada niteleme yapmış. Burada ise nasıl hoşlanmıyorum? Hiç hoşlanmıyorum. Yine durum zarfı böyle kesinlik bildiriyor. Bata çıka ilerliyor. Büyük zorluk çekiyor. Nasıl ilerliyor? Bata çıka durum zarfı var. Biraz ileri gitse dediğimde ileri sözcüğü burada yön anlamıyla kullanılmış. Yön zarfı. Az yersek derken ise burada miktar zarfı olarak kullanılmış. Ne kadar yersek. Arkadaşlarla ne zaman buluşacak acaba dediğinde soru anlamıyla nitelediği için soru zarfı. Öte git dediğimde Yön anlamıyla söylediğim için yer yön zarfı olacaktır. Ekte almamış bu arada, o yüzden yer yön zarfı olabildi. Aşağıdaki etkinliği verilen şiire göre yapınız demiş. Bu dizelerde geçen zarfları yazınız diyor. Baktığımızda ben senin hasretin ederken hasretinde burada durma anlamı katmış. Durum zarfı olarak kullanılmış. Ömrüm boyunca, burada ise ömrüm boyunca tabii ki zaman anlamı katıyor. Zaman zarfı kullanılmış. Tanrı'dan sonra yurdum demiş. Burada bir bulamadık. Onun dışında Haziran'da bir duman tüter. Ne zaman Haziran'da? Zaman zarfı. Nasıl tüter? Buram buram tüter. Bu da nasıl sorusuna cevap verdiği için yine durum zarfı olacaktır bu yönde. Evet, uygulama alanımızı tamamlamış olduk. Zarfları da pekiştirmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere.